Girip direkt toğun üstünden çıkacaksın yükselip. Biz de tarayacağız ta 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 ta.
Keşke öyle olsa. Holly al bir şey kit. Gidelim bari fob atalım. Hepinize merhaba. Bir squad oynamaması gereken insanlar bölümünde daha beraberiz. Bu bölümde sizlere bilgisayarımın tozlu dosyaları arasında kalmış, unuttuğum güzel bir kişiliği göstermek istiyorum.
Hepsinin geri dönmesi lazım.
Biraz ön bilgi verdikten sonra sizleri video ile baş başa bırakacağım.
Herkesin geri dönmesi lazım da kimse koşmak istemiyor.
Bu olay yakın zamanda kapanmış olan TSC serverında olmuştu. Haritadan da anlayabileceğiniz üzere benim içinde bulunduğum takım inatla iki kep uzakta oynuyorlar.
Şu 3 numaranın aracı nasıl orada kalmış? Ben onu görmek
Haliyle ben de en sevdiğim şey olan heliden map incelemeyi yapıyorum. Sonrasında olanları hep beraber izliyoruz. Bu arada bu squad'ı... Ha 5. squad'ın bir tanesi eseli vardı. Komutanım komutanım diyordu. O adam düştü galiba. Şimdi aralarında paslaşıyorlar.
Olabilir.
Kara mı?
Ben buradayım, neye düştüm?
Aynen.
Ben buradayım, ne düştüm? Benim arkamdan konuşuyorsunuz.
Sen değil ya. Squad 5, Squad 5.
Benim.
Yok, squad 5.
Tam squad 5'tik ilk başta.
Squad 5'in adı da bu squad.
Ulan ne yaptın sen, onu bıraktın mı o zaman?
Squad 5'i kuran bendim.
Aha gel ban işte.
Onu bıraktım, zırhlıya geçtim ya yok.
<laughs> İşte onu öyle yapamaman lazım.
Çıkıp 107 squad'ı mı kurdun?
Sikim böyle oyunu. He ne yapayım ya? Bıraktım oraya tanıdık çocuğun bir tanesine. Ondan sonra bir de zırhlıya geçelim dedik.
Yasak o muhabbet. Dikkat et bak, öyle olmaz. Sal adamlara.
E yoksa ne yapak? Yoksa ne yapacağız komutanım?
Adamlara söyleyeceksin. Söyledin mi yani? Squad liderliği veriyorum size falan diye.
Tabii canım, söyledim mi? Takımı bilgilendirdim. Zırhlı eksikmiş, biz çıkıyoruz beyler dedim. Emir komuta Fostay'da dedim. Çocuğa bıraktım. Çocuk tamam abi ben hallederim dedi. Ondan sonrasının yerini yok.
Ya salmış işte şu an.
O da salmış.
O da sanmış. Komutanım ya biz hiç helikopter denemedik.
Dikkat et, squad kurduktan sonra.
Bir şu helikopteri patlatabilir miyiz? Ha?
Squad kurduktan <laughs> sonra çok şey etme öyle, çıkma.
Ne diyorsun lan?
Ne gülüyorsun lan? <laughs> Ne gülüyorsunuz oğlum, ciddi oyunu.
Dostum bizim tikimiz var. Komutanım deyince birisi biz böyle şey yapıyoruz.
Kanka vur vur bir şey olmaz.
<laughs> Ya Allah Allah beyler yaşlarınızı öğrenebilir miyim?
Nasıl dik? Fiziksel olarak mı?
32 yaşındayım ben.
Ben de 28.
O maşallah.
Güzel. MrBeattBox sen kaç yaşındasın?
28, 28.
Ben de 31 yaşındayım, tamam mı? Askerliğini yapmış biri olarak gördüğüm herkese komutanım derdim.
<laughs>
Komutanım derdim herkese, tamam mı?
Ya bu oyun roleplay değil. O kadar şey etme.
Ya
Kanka bu role
Oyuncu.
ama
play değil yani. Böyle askerlerimi şey yapmak falan öyle değil bu oyun.
Hacı ne haber diye geleceksin.
Taktiksel oyun kanka bu.
yo biz valla taktiksel zaten ilk defa oynamıyor ha, uçağına çıkarım.
İşte bu helikopter düşün.
Bu helikopter mi? Gel lan Ahmet, şunu bir şey yapak, ele tak bakalım nasıl bir şey.
Let's go.
Aga be.
Biri beni siksin kendime getirsin ya. <laughs> Şu an yaşamamış olmak istiyorum.
Dur ben yardım edeyim şunlara, dur dur.
<laughs> Çok iyi ya.
Kanka bak. Gel gel.
Oğlum bari Discord neyin bir şey açın amına kodumun yerinde de arkadan konuşma duyuluyor lan.
Gel gel bak gel. Hayır hayır hayır, onu boş ver, onu boş ver, gel bak.
Aa, koşuyorsun öbür tarafa doğru, mecbur arkandan konuşuyoruz. Bu tarafa dönük değilsin.
Döndüm döndüm.
Aa, tamam, bizimle konuşalım şimdi.
Gerçekten efsane ya. Saygı duydum.
Heli salın. Squad 11 heli salın.
Eğleniyor mu? Eğleniyor.
Tekrar ediyorum, heli salın.
Sorun yok. Birazdan
Heli salak da bitti, bir deneyek dedik ya. Denemeyek mi?
Deneme.
Aga be.
Tam diğer eli boşta, diğer eli al o zaman.
Yasak isim squad yani heli squad
Ya yanımızda pilot var, pilot var.
Hatta Shift P'ye geçip izlesem.
Tam yasak.
Gördün mü
Heli squad açman lazım. Heli squad açman lazım.
Abi
La havle.
Tamam ben şimdi video kaydını aldım, ban yiyeceksin yani.
İyi lan gittiler bayağı.
E tamam al, 13 yaşındasın, attır bana. Biz izin aldık bütün.
Beyler
Allah Allah.
işaretlediğim Tane var buna be.
Gözünüzü seveyim. 10 ticket kaldığı için aldık. 10 ticket. Buradan sonra kazanıyorsanız eyvallah.
Adam git.
Ticket'ı da aç. Bak taba bas. Bak taba bas. Aldığımız ticket'a bas. Tamam mı?
Tren yolu bir şey aradı herhalde.
O zaman ben de squad wipe atayım abi, olur mu?
Ya ne yaşadık lan biz?
Alsaydım ya.
Neydi lan bu?
Dümdüz dağa girdi yalnız.
Giderek banlandı galiba adam.
Aga be.
Ben baktım lan harbi uçuruyor falan filan dedim. Gitti bayağı böyle dümdüz 0.60 0.75'e doğru. Sonra bir tepeye doğru geldi. Helikopterin kafasını yukarı kaldırdı.
Ban yedi galiba adam.
Ben
Aynen ban yedi, direkt ban yedi.
İnemedi.
Kim, ben mi?
Aa yememiş. Helikopter nerede?
Reis lan gel be.
Helikopter patladı.
Lan elimi çaldılar. Neyse al hadi senin olsun.
Ulan bir keyfimiz var, ne var yani? Bir keyif edelim dedik, hemen her şeyi ciddiye alıyoruz.
Et mi keyfi?
Sukat Sayın gibi yaşınlar.
Arkadaşlar bu en son helikopterle yaptığınız olayları yapacağınız yer burası değil, bak dikkat edin ha.
Ya 10 ticket kaldı, 10 ticket.
Tamam kankam, tamam canım benim, tamam.
Ne yaşadık ya biz az önce?
10 ticket var abi, ona kadar abarttınız ya.
Ya al. Yasak işte, yasak, anlamıyor musun?
Bak yapın.